Ki sen dönünceye kadar açacaktı bu kardelenler. Söz vermişti baharlar. Her uygun vakitte kapımı çalacaktı. Evler ışıklarını kapatmayacaktı. Ben babamın karşısında boynu bükük kalmayacaktım. İçime atıp hüznümü kendime mektuplar yazmayacaktım. Sonrası yine karmaşık. Sonrası kalbim yine kalbine sarmaşık. Trenler geçiyor kentin en uzak köşesinden. Çimlere uzanarak bir hayatı düşlemek düşüyor yine bana. Ürkek ürkek. Delirmek üzereyim bu gürültüde. Yolcular gidiyor. Yolcular kendini öldürüyor. Sevgilim, umudu öldürüyorlar. Kapıları kapatıyorlar. Zayıf olanın yüzüne rest çekiyor bütün fiyakasıyla hayat bize. Kimlere nice şarkılar yazılıyor. Sözün üstüne yaş düşüyor. Gözün üstüne çiğ. Kaç kapı kaç duvar diyor ya hani şair. Gerisini sen anla. Sitemi sen çek çıkar. Kaç, kaç, kim duyar seni diyor ya hani şehir. Gerisini sen düşün, hevesimi sen gebert.